1. Timoteos 2. Bölüm. Her şeyden önce şunu öğütlerim. Bütün insanlar için dua edin. Dilekler, niyazlar, şükranlar sunun. Özellikle de hükümdarlar ve bütün yüksek mevki sahipleri için dua edin. Çünkü Allah yolunda yürümek, hürmete layık insanlar olmak, huzur ve barış içinde yaşamak istiyoruz. Böyle dua etmemiz iyidir. Kurtarıcımız Allah'ı hoşnut eder. Allah herkesin günahtan kurtulmasını ve hakikati idrak etmesini ister. Allah birdir ve insanları Allah'a eriştiren tek bir şefaatçi vardır. O da beden alıp insan olan Mesih İsa'dır. O, insanları günahtan azat etmek için kendisini feda etti. Böylece Allah'ın iradesi zamanı gelince tecelli etti. Ben bunun haberini ilan etmek, imanı ve hakikati başka halklara öğretmek için havari seçildim. Sözlerim dosdoğrudur, yalan söylemiyorum. İbadet sırasında erkeklerin birbirine kızmadan ve çekişmeden pak eller yükselterek dua etmesini isterim. Kadınlar da öyle dua etmeli. Bunu yaparken ölçülü olmalı, mütevazı ve edebe uygun giyinsinler. Örgülü saçlar, altın, inci süslemeli ya da pahalı kıyafetlerle dikkat çekmesinler. Bunun yerine kendilerini hayırlı amellerle süslesinler. Zira Allah yolunda yaşadıklarını söyleyen kadınlara yaraşan budur. Kadınlar vaazları sükûnet içinde tam bir uysallıkla dinlemelidir. Kadınların vaaz edip kocalarına tahakküm etmesine izin vermiyorum. Kadınlar sakin olmalı. Çünkü Allah önce Adem'i, sonra Havva'yı yarattı. Ayrıca şeytan tarafından aldatılıp günaha düşen Adem değil, Havva'ydı. Bu yüzden Havva'ya çocuk doğurmakla kurtulacağı söylendi. Yeter ki kadınlar iman ve sevgiyle Allah'a vakfolmuş olsunlar, aklı selim sahibi bir hayat sürsünler. Bu söz itimada layıktır.